Bugün Bey, bugün de Aziz Yıldırım çıktı.
Evet, bugün dün Ali Koç'tu, bugün Aziz Yıldırım. Gündem bayağı yoğun yani aslında Fenerbahçe'de.
Evet, Fenerbahçe seçimi büyük ihtimal bayağı hararetli geçecek.
Evet, yani bugünkü şeyden sonra, görüşmeden sonra ve Aziz Yıldırım'ı seyrettikten sonra valla ben ortadayım şu anda. Hani kimin kazanacağına daha karar veremedim kendim.
Valla gerçekten ben herhalde Ali Koç daha ağırmış gibi, ağır basıyormuş gibi geliyor ama
Ortadayım. Ya şimdi sakin sakin konuştukları zaman kendilerini rahat ifade edebiliyorlar. Fakat böyle gerildikleri zaman saçma sapan konular konuşuluyor. O zaman tabii iş farklı yönlere kayıyor. Yani her şey Fenerbahçe için aslında.
evet. Aynen değil mi? Her şey Fenerbahçe için.
Tabii. Tabii.
Bir Galatasaraylı olarak ben.
<laughs> Yani ya Fenerbahçe büyük bir camia, kabul ediyoruz.
<laughs>
Ben de Beşiktaşlıyım.
Aynen.
<laughs> Ama takdir ediyorum yani bu güzel bir şey var.
Evet gerçekten
Takımlarını seviyorlar, sahipleniyorlar. Bunların hepsi evet.
aynen heyecan verici. Yani ben diyorum Galatasaray ama Galatasaray'da böyle bu duyguyla izlemedim yani.
Evet.
Yani izlettiriyorlardı açıkçası.
Yani gerçekten merak konusu. Yani enteresan. Demek ki Fenerbahçe camiası yani çok takımlarını çok seviyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gerçekten.
Evet, dün şeyi gördünüz mü? Güya kamu tasarrufu yapıyorduk. Neresi? Dur bakayım, Malatya'da bir belediye, Pötürge.
Ya öyle bir şeyler duydum. Evet, yani nasıl bir tasarruf onu anlayamadım.
Millet Bahçesi'ne evet, güya bazı şeyler yapılmayacak diye. Rakam tam hatırlamıyorum ama 144 milyar TL gibi bayağı sağlam bir rakam. Millet Parkı'na işte Recep Tayyip Erdoğan adını işte gold, krom kaplı bir şeylerle falan yazdırmak için bayağı maliyete girmiş.
Evet.
Yani Mehmet Şimşek umarım bunu duyuyordur ya da görüyordur.
Ya ben bunu şeye benzetiyorum Emre. Valla hocam bu nasıl bir şey biliyor musun? Hani şimdi bu diyet içecekler var. Sıfır kalori, bir de şekerli diye içiyoruz.
Evet.
Şimdi az şekerlileri çıktı. <laughs> Araya onu da sokuşturdular.
Araya.
Şimdi bu bizde de şey oldu herhalde. Yani tam tasarruf, hiç, yarım tasarruf, çeyrek tasarruf gibi böyle gideceğiz herhalde.
Yarım tasarruf, çeyrek tasarruf. Yok, bizde tasarruf yapılacak gibi gözükmüyor gerçekten ya. Yani bize tasarrufu, dün de çok şey ama bize tasarrufu gerçekten bizlerin üzerinden yapmaya çalışıyorlarmış gibi geliyor.
Yani, kesinlikle.
Dün gene bir kararnameyle işte Devlet Planlama Teşkilatı Başkanı da görevden alındı. Yerine tabii Cumhurbaşkanı'nın danışmanlarından galiba gene Denetleme Kurulu Başkanı atandı. Yani bir şeyler oluyor, bir şeyler yapılıyor. Biz bunu
İşte tek adamlık yönetimi böyle bir şey. Şimdi Farkındaysan bu Meral Akşener olayı da enteresan boyutlara gitmeye başladı.
Evet.
Bugün bakıyorsun artık İYİ Parti'den de çok çatlak sesler çıkmaya başladı.
Evet. Aynen. Ama çıkılmayacak gibi değil yani. İYİ Parti seçimden sonra ciddi bir yara aldı.
Değil.
Ve aldığı yarayı da başka türlü kapatmaya çalışır durumda.
Çalışıyor.
Benim çok arkadaşım şok oldu yani o konuda gerçekten canı gönülden destekleyen.
Yani ben İYİ Partili değilim ama hani bir vatandaş olarak gerçekten hani bir partiyi alıp buralara getirmek, kamuoyuna seslenmek, bu kadar reyting yapmak, arkanda bu kadar kitleleri sürüklemek ve ondan sonra da bu kadar insana hiçbir şekilde bir bilgi, bir hesap vermek demeyeyim de hani o yanlış olur belki ama bilgi vermeden, bilgilendirme yapmadan sanki hiçbir şey yokmuş gibi, böyle bir geçmişin yokmuş gibi bu partiyle çıkıp görüşüyorsun ve kimseyi de bununla ilgili bilgilendirmiyorsun.
Evet. Yokmuş gibi. Evet.
Ya özel bir konu da olabilir.
Aynen.
Hani bilemiyoruz ama yani gene de hani diyebilirsin ben Cumhurbaşkanımıza bir görüşme yapacağım.
Aynen. Detay yok. Hiç haber yok. Yaptı oldu.
Ailevi bir durum var, şu var, bu var hani gibi veyahut da özel bir şey. Bu çok zor bir şey değil. Hani Meral Hanım'ın ne yapmak istediğini ben gerçekten anlamıyorum ya.
Gerçekten çok şaşırtıyor. Siyaset sizin dediğiniz gibi gerçekten çok şaşırtıyor. Mesela sizden duyduğum bir haberdi Biden'ın ki. O da bir şok edici bir şey.
Evet, evet.
Yani demek ki insanların belli bir yaştan sonra gerçekten siyaseti bırakmaları gerekiyor.
Ya, ya. Vallahi Üstad onu soracaktım sana. Yani hatta notuma da aldım. Hani sen eğitimcisin, bu işleri biliyorsun, akademisyensin. Hani ben sana söylüyorum, diyorum ki arkadaş, yani siyaset kaç yaşına kadar yapılmalı veyahut da belli bir yaştan sonra bırakılmalı mı yani?
Bizde gerçekten ciddi bir hırs, yani ego ya da bizim gibi toplumlarda diyecektim ama mesela Biden'ı niye böyle kullanıyorlar? Mesela koca Amerika başkanına yakışmıyor diyorsunuz.
Değil mi? Yakışmıyor.
Şimdiye kadar gördüğünüz hiçbir başkana benzemiyor diyorsunuz.
Ya adam şey alıyor ya, tabure alıyor altında, sandalye varmış gibi oturmaya kalkıyor falan.
Hem de o bir değil iki değil neler neler yaptı diyorsunuz.
Kaçıncı? Evet, evet, tokalaşmaya kalktı hayali birisiyle filan.
Evet, evet, evet.
Hani evet.
Yönlendirme. Yani artık gerçekten birilerinin siyaseti bırakması gerekiyor.
Ve yani bunu yapan insanın kafasının yerinde olmadığını düşünürsün. Bu adam Amerika'yı yönetiyor.
Evet.
Amerika'nın dünyayı yönetiyor.
Evet, aynen öyle. Yani gerçekten bizi bu dönem daha da büyük sürprizler bekliyor gibi.
Ya, kesinlikle yani sorun sadece Türkiye değil aslında.
Evet, dünya ve dünyanın jeopolitik stresi giderek artıyor aynı zamanda.
Sorun dünyada var. Kesinlikle. Kesinlikle. Üstad bu ara bir de şey var. Bu Avrupa'da bir faiz indirimi falan öyle bir durumlar var.
Ha dün şöyle dün bir tane beklenen bir faiz indirimi.
Bu nedir bu ya?
Avrupa Merkez Bankası 25 baz puan, çeyrek puan bir indirim yaptı ama zaten mevcut enflasyona göre beklenen bir şeydi.
Ha.
Uzun süredir söyleniyordu. Şimdi asıl önemli olan Amerika'nın neyi nasıl takip edeceği.
Ne yapacağım? Anladım.
Şimdiye kadar Amerika'yı takip ediyordu Avrupa.
Hmm.
Amerika'dan önce gerçekleştirdi. Amerika içinde konuşulan işte önümüzdeki Eylül ayı fiyatlanıyor artık faiz indirimi. İşte orada bir faiz indirimi olursa çarşı başka türlü karışır. Ki beklenti gene faiz indirimi üzerine.
Karış.
Ama o çarşı bizi de karıştırır.
Karıştırır. Anladığım kadarıyla bu faizdeki artış artık durdu. Yani tavanı yaptı herhalde.
Durdu. Onlar kendi enflasyon dengelerine ulaştılar. Artık biraz daha korumaya çalışıyorlar. Biraz daha indirmeye çalışıyorlar.
Çalışıyor.
Koruma yanlış oldu.
Artık indirmeye çalışıyorlar.
İndirmeye odaklı çalışıyorlar. Bunun için de mevcut ekonomilerinin büyümesine engel olmadan, yani daralmadan yapmaya çalışıyorlar. Bu bizim uyguladığımız politikanın bir benzeri ama biz bu politikayı çok geç uyguladığımız için o yüzden sürekli işte nasıl diyeyim, o ekonomik dar boğazın, o ekonomik sıkıntının içindeyiz. Biz de onlar gibi zamanında pandemi döneminde başlamış olsaydık bu kararlara belki biz de şu anda bu noktada değildik. Hep hatalı ve yanlış kararlar.
Yani işte maalesef. Bir de bu arada F-16 için hayırlı olsun diyeceğim ama ya öyle bir şey var.
Evet, değil mi? Öyle bir şey var bir de. Bir Amerika'dan gelen bir açıklama F-16'nın imzalanmasıyla alakalı.
Ya ama yani üstad ben askerlikten düşeli yıllar oldu. Yani F-16 benim dönemimde de vardı. Ben havacı olarak yaptım askerliğimi.
Bu F-35 alamıyoruz ya.
Ya ama yani biz buna sevinelim mi, üzülelim mi?
Parasını ödediğimiz halde.
Valla ben anlamadım. Yani F-16 dediğimiz zaman teknoloji yani en az 30 senelik teknoloji ya.
Evet. İşte savunma sanayimizin başarısını göreceğiz çünkü biz uçak da yapıyoruz ya. Yani artık bir uçağı yani hani o aşamaya getirdik ya o konuyu da.
Evet.
Belki tek güvendiğimiz ama F-16 olayı gerçekten şaşırttı.
Yani vallahi bilmiyorum.
F-35'i vermiyoruz. F-16 ile idare edin bir şey.
Bence bizi geçiştirdiler gibi geliyor yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani F-16 ile ağzımıza böyle bir parmak bal evet.
Çaldılar, gönderdiler.
Yani yazık vallahi bilmiyorum abi. Yani ne olacak bu işler böyle? Her şey değişti artık. Diyorum ya hani iklimler değişti.
Her şey.
Ankara'yı sel aldı götürdü.
Bursa'da yani hatta Bursa 40, Kıbrıs'ta 45 derece sıcaklık mı ne ölçülmüş galiba?
Bursa'da yağmur yağmıyor. Evet, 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 evet.
Bursa'da 2 gün önce dediğiniz hava günlük güneşlik sıcaktan pişiyorsunuz. Bugün hava bir karamsar, bir değişik. Bizi mahvediyor.
Bir de bizim Bursa değişiyor.
Dünya değişiyor demek.
Vallahi değişiyor.
Yine bayağı değişiyor.
Her şey değişti artık ya.
Evet.
Yani bilmiyorum.
Sonumuz hayır olsun diyelim.
Bakalım her gün yeni bir şeylere gebeyiz yani.
Kesinlikle.
Öyle bir ülkede yaşıyoruz artık.
Aynen öyle. Aynen öyle.